Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ortam biraz karanlık, kusura bakmayın, lamba patlamış. Ee, buzağları size biraz göstereyim dedim. Şu zaten büyük buzağı. Bayağı büyüdü arkadaşlar aslında. Bu sütten kesilme dönemine kadar geldi. Ee, yer yapınca inşallah keseceğiz. Yer yapmaya başladık. Buzağları buradan başka yere alacağız. Burası dar. Ee, buraya, bu ahıra koyunları almayı düşünüyoruz. Ee, bu büyük düvemiz artık düve oldu. Buzağılıktan düveliğe geçti. Bayağı sütünü bunu azaltmaya başladık arkadaşlar. Artık sütten kesilme dönemine geldiğinden dolayı. Normalde üç üç buçuk kilo aralarında veriyorduk. Şu an bir buçuk kiloya kadar düşürdük ki e, verdiğimiz buzağı yemini ve yoncayı yesin diye. Zaten işkembesi şu an topladı. Hani işkembe yapmaya başladı hayvan. Genişlemeye başladı. Bu da son doğan buzağı. Ayak problemim vardı. Ayak problemi geçti Allah'a şükür arkadaşlar. İştah iştah yerinde. Çok az bir ishali vardı. Tam ishal değil ama e, pisliğinde şeylik vardı. Sıvılaşma. Tam ishal değil ama biz gene sütü azalttık. iki buçuk kiloya azalttık. Bir süre iki buçuk kilo vereceğiz. Toplayınca üç kiloya tekrardan çıkaracağız. E, bu diğer buzağı arkadaşlar. Bu buzağı da e, bildiğiniz üzere boğaz enfeksiyonu vardı onda. Solunum yolu enfeksiyonu. O da kayboldu gitti. Onun da hastalığı şu anda iyi durumda. Sıkıntı yok. Hiçbir hırıltı mırıltı yok. Bu ise başka bir buzağımız. Ee, bu dananın arkadaşlar şurasında bir kelli çıkmıştı. Buna kelli ilacı e, vurmuştuk. E, krem mirem sürttük. Kelliği falan gitti. Biraz soyuk kaldı. Tüy müyü yok. E, çok küçük doğmuştu hatırlarsınız bu buzağı. E, gerçekten buzağı büyümeye başladı. Biraz da hafiften genişlemeye başladı. Şu an sağlıkları falan yerinde. Maşallah kiloları falan da yerinde. Boyları boyları. Sadece yapacağımız iş buradan alıp başka bir yere geçireceğiz. Oraya yapmaya çalışacağız. Yapmaya başladık. Ee, bitince oraya alacağız. Bu ahırı tamamıyla boşaltacağız. Buraya koyunları alacağız arkadaşlar. Buradaki büyük düveleri de arka taraftaki yere alacağız. Buzağları aynı şekilde yonca veriyoruz. Bu aralar saman vermeye başladık. Biraz da saman alışsınlar diye. Buzağı yemi, yonca, saman. Bu aralar gerçekten bayağı tüketmeye başladılar. Çünkü artık verilen süt yetmiyor. üç kilo, üç buçuk kilo süt aralığı veriyoruz ama gene de buzağı doymuyor. Çünkü zaten şu buzağı arkadaşlar bildiğiniz e, düve gibi bir şey oldu. Yani bayağı büyüdü. Buna istediğiniz kadar süt verin, bu buzağı doymaz. Bunu ancak e, şeyle doyurabiliyoruz. E, otla, yoncayla doyurabiliyoruz. Rengi de çok hoş bir rengi oldu arkadaşlar. Simental'le Holstein'in karışımı bir buzağı. Zaten annesi Holstein. Ee, siyahımsı, kahverengimsi bir simental arkadaşlar. Yapı bakımından da gerçekten güzel. Geleceği olan uzun bir buzağı. Ee, aynı şekilde bu buzağımız da aynı şekilde. Şu buzağı çok küçük doğmuştu hatırlarsanız. Bu buzağı da büyümeye başladı. Sırada bir tane ineğimiz daha var.
Doğuracak. Şu inşallah bu ineğin de doğumunu size çekerim. Ee, diğer ahırda da bir tane aynı şekilde var. Ee, eğer çekebilirsem çekerim, çekemezsem de kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Göstermiş olduğum gibi buzağlar bu şekilde ee, iyi bir şekilde büyüyorlar, güzeller, sağlıklılar.